yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç. Tarihe kazınmış bir gün, bir başkanlığın trajik sonuna tanıklık eden bir gün. Amerika Birleşik Devletleri'nin otuz beşinci Başkanı John F. Kennedy, Soğuk Savaş'ın en soğuk anlarında ülkeye liderlik etti. Görev süresi, yüksek riskli kararların verildiği yıllardı. Başkanlığı, bin dört yüz C I A eğitimli sürgünün Küba'yı işgal girişimi olan Domuzlar Körfezi fiyaskosunun gölgesinde başladı. Bunu kısa süre sonra, dünyayı nükleer savaşın eşiğine getiren nefes kesen Küba füze krizi izledi. Ancak bu krizden bir umut ışığı doğdu, A B D ve Sovyetler Birliği tarafından imzalanan ve atmosferde nükleer denemeleri yasaklayan Nükleer Deneme Yasağı Anlaşması. Bu anlaşma ayrıca, Beyaz Saray ile Kremlin arasında gelecekteki yanlış hesaplamaları önlemek için tasarlanmış doğrudan bir telefon bağlantısı olan sıcak hatın kurulmasına da yol açtı. Görev süresi boyunca Sovyetler, mültecilerin Doğu Almanya'dan kaçmasını engellemek için inşa edilen ve bölünmenin çarpıcı bir sembolü olan Berlin Duvarı'nı inşa etti. Kennedy, Berlin'de Sovyet baskısına meydan okuyan ve şehrin bölünmüş halkına umut veren en güçlü konuşmalarından birini yaptı. Ancak bin dokuz yüz altmış üç kışında, John F. Kennedy'nin gelecek vaat eden başkanlığı trajik bir şekilde yarıda kesilecekti. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz altmış üçte Başkan Kennedy ve eşi Jacqueline, Teksas'ta kritik iki günlük, beş şehirlik bir tur için Air Force One uçağına bindiler. Bu gezi siyasi açıdan tam bir dinamitti. bin dokuz yüz altmış dört başkanlık seçimleri için adaylığını açıklayacaktı ve Teksas kesinlikle kazanması gereken bir eyaletti. Ancak bu kolay olmayacaktı. Birçok Teksaslı, onun sivil haklar politikalarına ve özellikle Domuzlar Körfezi felaketi olmak üzere dış politikadaki tutumuna şiddetle karşı çıkıyordu. Daha da kötüsü, eyaletin Demokrat Parti liderleri arasındaki çekişmeler, Kennedy'nin şansını tehdit ediyordu. Bu gezi, anlaşmazlıkları çözmek ve destek toplamakla ilgiliydi. Ertesi sabah, yirmi iki Kasım'da Kennedy, Fort Worth'taki otelinin önünde büyük ve coşkulu bir kalabalığa hitap ederek gününe başladı. Daha sonra ticaret odası tarafından düzenlenen bir kahvaltıda bir konuşma yapmak üzere içeri geçti. Yapacağı son kamusal konuşmada, şu öngörülü sözleri söyledi: "Bu çok tehlikeli ve belirsiz bir dünya. Eskiden yaşadığımız gibi yaşamak isterdik ama tarih buna izin vermez." Kısa bir süre sonra, başkanlık konvoyu otelden ayrılıp konvoy halinde Carswell Hava Kuvvetleri Üssü'ne gitti. Dallas Love Field Havalimanı'na kısa bir uçuş için Air Force One'a bindiler. İnişte, Başkan Kennedy ve First Lady, coşkulu bir kalabalık tarafından karşılandı ve üstü açık limuzinlerinin arka koltuklarına yerleşmeden önce el sıkıştılar. Önlerinde Teksas'ın Demokrat valisi John Connally ve eşi oturuyordu. Ön koltuklarda iki gizli servis ajanı oturuyordu. Başkanın bir sonraki durağı, yaklaşık on mil uzaklıktaki Dallas Trade Mart'tı ve orada bir konuşma daha yapması planlanıyordu. Başkanlarını bir an olsun görebilmek için yaklaşık iki yüz bin kişi güzergahta sıralanmıştı.
Başkanı taşıyan, gizli servis tarafından S S yüz X olarak bilinen bin dokuz yüz altmış bir model üstü açılır Lincoln Continental marka araç, Dallas şehir merkezindeki Dealey Plaza'dan geçiyordu. Ortam elektrik yüklüydü. Texas First Lady'si Nellie Connally, arkasında oturan başkana dönerek, "Sayın Başkan, Dallas'ın sizi sevmediğini söyleyemezsiniz," dedi. Başkan Kennedy gülümsedi ve, "Hayır, kesinlikle söyleyemezsin," diye onayladı. Bunlar, kimsenin ondan duyabileceği son sözlerdi. Saat on iki otuzda, konvoy Elm sokağındaki çimenli tepeciğin yanından geçip Texas Okul Kitap Deposu'na doğru ilerlerken, şenlik havası silah sesleriyle parçalandı. Başkan Kennedy'nin boynuna isabet eden bir kurşun, Vali Connolly'nin omzuna ve bileğine isabet etti. Ardından, ikinci bir kurşun Başkan Kennedy'nin başının arkasına isabet etti. Limuzinin arka tarafı korkunç bir şekilde kan ve dokuyla kaplandı. Çarpışma o kadar şiddetliydi ki, enkaz arkadan gelen gizli servis aracının üzerine düştü. Limuzin, Parkland Memorial Hastanesi'ne doğru hızla yola çıktı ve birkaç dakika içinde hastaneye ulaştı. Ama çok geçti. Doktorların yoğun çabalarına rağmen, John F. Kennedy saat on üçte hayatını kaybetti. Vali Connally, ağır yaralı olmasına rağmen sonunda iyileşecekti. Bu haber, ülke ve dünya genelinde şaşkınlık ve üzüntü dalgalarına yol açtı. Başkan Kennedy'nin naaşı Parkland Hastanesi'nden Love Field'a nakledildi ve Air Force One uçağına yüklendi. Saat on dört otuz sekizde, aynı uçakta, Jacqueline Kennedy kanlı pembe takım elbisesiyle hala yanında dururken, Başkan Yardımcısı Lyndon B. Johnson yemin etti. Hükümetin sürekliliğini sağlamak için gerekli olan bu kasvetli tören, A B D Bölge Mahkemesi Yargıcı Sarah Hughes tarafından yönetildi. Bu arada, Dallas'ta bir insan avı sürüyordu. Suikasttan bir saatten kısa bir süre sonra, polis bir şüpheliyi gözaltına aldı. Görgü tanıklarının ifadeleri karmakarışıktı, bazıları farklı yönlerden silah sesleri duyduklarını iddia ediyordu. Ancak, birkaç ifade Texas Okul Kitap Deposu binasının altıncı katındaki güneydoğu köşesindeki pencereyi işaret ediyordu. Çalışanlar arasında yapılan kontrolde, sadece ikisinin kayıp olduğu ortaya çıktı. Biri dışarıdaydı ve polis tarafından tekrar içeri girmesi engellendi. Diğeri ise, orada sadece bir aydır çalışan Lee Harvey Oswald adında bir adamdı. Altıncı kat penceresinde bir figür gören görgü tanıklarının verdiği tarifle uyuşuyordu. Hemen polis telsizinden bir tarif gönderildi. Polis binayı sardığında, Oswald çoktan kaçmıştı. Aşağı inerken, silahını çekmiş olan Dallas polis memuru Marion ellinci Baker ile karşılaştı. Ancak, Oswald'ın amiri onu bir çalışan olarak teşhis etti ve polis memuru geçmesine izin verdi. Oswald emanet odasından gizlice çıktı, birkaç blok yürüdü, bir şehir otobüsüne, ardından da onu pansiyonuna götüren bir taksiye bindi. Orada hızla bir tabanca ve bir ceket kaptı ve yürüyerek ayrıldı. on iki kırkta Oswald çoktan bir otobüse binmişti, ancak emanet odasına döndüğünde polis önemli bir keşifte bulundu. Altıncı kat penceresinin yakınındaki bazı kutuların altında bir tüfek ve boş kovanlar saklıydı.
Polis başlangıçta bunun yedi nokta altı beş model bir Mauser olduğunu tespit etti. Ancak F B I daha sonra bunu düzelterek tüfeğin İtalyan Carcano M doksan bir bölü otuz sekiz sürgülü tüfek olduğunu belirtti. Araştırmacılar, bu ikinci el tüfeğin Oswald tarafından o yılın başlarında posta yoluyla, A. Hidel, takma adıyla satın alındığını ortaya çıkardı. Carcano, son derece isabetsiz bir silah olarak biliniyordu. Birçok kişi için, Oswald'ın deniz piyadeleri eğitimine rağmen, yaklaşık yetmiş beş metre öteden hareket halindeki bir hedefi bu kadar ölümcül bir isabetle iki kez vurabilmesi inandırıcı değildi. Personel pansiyonundan kaçtıktan kısa bir süre sonra, Oswald'ın yolu, her zamanki devriye gezen Dallas polis memuru J. beş yüzüncü Tippit ile kesişti. onuncu Cadde ile Patton Caddesi'nin köşesinde, Tippit, Oswald'ın tarifine uyan bir adam gördü ve kenara çekti. Kısa bir tartışmanın ardından Oswald, otuz sekiz kalibrelik tabancasını çıkarıp memur Tippit'e dört el ateş etti ve onu birkaç tanığın önünde anında öldürdü. Oswald, yakındaki Jefferson Bulvarı'ndaki ticari caddeye doğru kaçtı. Şüpheli davranışları, onu birkaç blok boyunca takip eden Johnny Calvin Brewer adlı bir ayakkabı mağazası müdürünün dikkatini çekti. Brewer, Oswald'ın bilet almadan Texas tiyatrosuna girdiğini izledi. Brewer, Nick McDonald adlı bir polis memurunu uyardı ve o da destek kuvvetleriyle tiyatroya girdi. Memurlar, saat on üç ellide Oswald'ı, memur Tippit'i öldürdüğü yerden altı blok ötede, tiyatronun içinde yakaladılar. Tutuklandığında Oswald, tüfeği satın almak için kullandığı takma ad olan Alec J. Hidel adını taşıyan sahte bir kimlik taşıyordu. İlginçtir ki, o dönemde Teksas yasaları silah alımlarını kontrol etmiyordu, bu da sahte isim kullanması için yasal bir sebep olmadığı anlamına geliyordu. Peki neden kullandı? Daha da tuhafı, daha sonra ordu istihbaratının, A. J. Hidel adlı bir kişi hakkında bir dosyası olduğu ve içeriğinin araştırmacılar inceleyemeden gizemli bir şekilde imha edildiği ortaya çıktı. yirmi dört Kasım Pazar sabahı, iki gece tutuklu kaldıktan sonra Oswald'ın şehir hapishanesinden ilçe hapishanesine nakledilmesi planlanıyordu. Olay, milyonlarca Amerikalının izlediği ulusal televizyonda canlı yayınlanıyordu. Oswald bodruma doğru götürülürken, kalabalığın arasından bir adam aniden fırladı ve tabancasını Oswald'ın karnına doğrulttu. Saldırgan, yerel bir gece kulübü sahibi olan Jack Ruby'di. Oswald, iki saat sonra Parkland Memorial Hastanesi'nde, yani Başkan Kennedy'nin de öldüğü hastanede hayatını kaybetti. Ruby, Bayan Kennedy'yi yargılama çilesinden kurtarmak için Oswald'ı öldürdüğünü iddia etti. Başkan Kennedy'nin devlet cenazesi yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmış üçte düzenlendi. Yüzden fazla ülkeden temsilciler katıldı ve milyonlarca kişi televizyondan izleyerek yas tuttu. yirmi dokuz Kasım'da yeni başkan L Y N Don B. Johnson, daha çok Warren Komisyonu olarak bilinen ve başkanı Başyargıç E A R L Warren'ın adını taşıyan Başkan John F. Kennedy Suikastı Komisyonu'nu kurdu.
on aylık bir soruşturmanın ardından, sekiz yüz seksen sekiz sayfalık nihai rapor yirmi dört Eylül bin dokuz yüz altmış dörtte Başkan Johnson'a sunuldu. Warren raporu, deniz piyadelerinde yetenekli bir nişancı olan Lee Harvey Oswald'ın tek başına hareket ettiği sonucuna vardı. Raporda, üç el ateş ettiği belirtiliyor. Biri başkanı ıskalayıp sekerek James Tugg adlı bir yoldan geçen kişiyi yaralayan, biri Kennedy'nin boynundan girip boğazından çıkan ve Vali Connolly'e isabet eden ve son ölümcül atış ise Kennedy'nin başının arkasına isabet eden. Raporda ayrıca Jack Ruby'nin Oswald'ı tek başına öldürdüğü sonucuna varılıyor. Ancak birçok kişi bu bulgulara katılmıyor. Eleştirmenler, Dealey Plaza'daki çimenli tepede konumlanan ikinci bir tetikçinin olması gerektiğini savunuyor. O yönden gelen silah seslerini duyduklarına inanan tanıklara işaret ediyorlar. Süregelmiş tartışmalara ve on yıllardır ortaya çıkan sayısız teoriye rağmen, Warren Komisyonu'nun resmi bulguları hükümetin bu konudaki son sözü olmaya devam ediyor. Modern tarihin en belirleyici anlarından birine derinlemesine bir bakış attığınız için teşekkür ederiz. Beğeni yaparak ve takip ederek bize destek olabilirsiniz.